Elif, yakında bir kız bebeğimiz olacak. Çok heyecanlıyım. A V M'ye geldik. Kızımız için alışveriş yapalım. Hadi gel aşkım, bak bu mağazadan bir şeyler alabiliriz.
Ay Arda, yürüyecek halim yok. Bak buradaki bebek arabası güzelmiş. Bunu alabiliriz.
Tamam tamam alalım aşkım, sen yeter ki iste. Yeni doğacak kızımız için her şeyi yaparım. Hadi gel aşkım, şuradan giysi de bakalım bari. Burada giysiler de var.
Arda aşkım bak bu güzelmiş. Kırmızı kırmızı çok yakışır kızımıza.
Tamam aşkım, alalım bunu da. Hadi hadi alışverişe devam edelim.
Ay aşkım, buradaki etekler de güzelmiş. Kendime de mi alsam acaba?
Olur aşkım, kendine de bakabilirsin. Ama hızlı ol yani, daha emzik alacağız, oyuncaklar alacağız. Bir sürü alışveriş yapacağız yani, bugün bayağı bir işimiz var. Oh vallahi paraya kıydık aşkım. Bayağı bir alışveriş yaptık ya. Hadi aşkım şunları yükleyelim hemen arabaya, doğru eve gidelim.
Ay evet aşkım, çok yoruldum bugün.
Aşkım ismini de hiç düşünmedik ya, ne koysak acaba? Yani bugün yarın çocuğumuz olacak artık, düşünmemiz lazım bunu.
Ay Arda, Hayriye falan mı koysak acaba? Annemin adıydı.
Aşkım neden senin annenin adını koyuyoruz? Benim annemin adını koyalım, Miray olsun.
Olmaz aşkım, senin annen hala yaşıyor zaten. Benim annem vefat etti.
Aşkım yani vefat etti diye Hayriye mi koyalım kızımızın ismini?
Ya bana bak, sen benim annemin adını beğenmiyor musun? Ne güzel ismi var işte.
Yok aşkım, beğenmemek değil de yani günümüz isimlerinden koyalım. Ne bileyim, Elif olur, Çiçek olur, su olur, toprak, hava, bir şeyler koyarız işte.
Ay öf, tamam tamam, seninle tartışamayacağım şimdi Arda. Zaten canım burnumda. Bir de tartışmak istemiyorum yani.
Tamam aşkım tamam, karar veririz zaten. Daha erken. Neyse eve de geldik, girelim hadi içeri. Çocuklara da bahsedelim bu durumdan. Daha onlar bir kız kardeşlerinin olacağını bilmiyorlar.
Ali abi bak televizyonu böyle izle. Daha güzel gözüküyor. Vallahi ben şu anda dört K televizyonu görüyorum.
Ya saçmalama. Boş boş konuşuyorsun ya.
Ali abi vallahi bak istersen dene. Full H D izleyebiliyorum böyle. Allah bana böyle bir yetenek vermiş yani. Bunu neden kullanmayayım ki? Ters televizyonu daha iyi görebiliyorum.
Ya Efekan boş yapmayı bırak be, kalk şuradan.
Çocuklar biz geldik. Evde misiniz?
Buradayız anneciğim, buradayız, gelin. Yeni yeteneğimi görün, şu halime bakın.
Efekan yapma oğlum, öyle kalacaksın.
Aa, kafam.
Oh iyi oldu, al sana yetenek.
Bir şey olmadı ki, sapasağlamım. Anne siz neredeydiniz ya?
Çocuklar aslına bakarsanız size bir haberimiz var. Ay şöyle oturayım da yoruldum artık. Vallahi sabahtan beri ayaktayız.
Anne sen ne çok kilo almışsın ya, o göbek ne öyle?
Şşş, Efekan düzgün konuş.
Anne ne oldu ya, iyi misin?
Çocuklar kardeşiniz olacak. Hem de kız kardeşiniz.
Ne?
Ne? Gerçekten mi?
Alışverişe gittik işte çocuklar, baksanıza bir sürü şey aldık.
Anne şu anda karnında değil mi? Dur bakayım dinleyeyim şunu.
Lan oğlum öyle nasıl duyacağım, manyak mısın?
Hı hı, sen öyle san, duyuluyor ki. Dur bakayım belki tekme falan atar. <laughs> Aa, kafama vurdu ya. Acıttı bir de.
<laughs> Oh iyi oldu.
Ya anne Anne bir şey söyle şuna.
Oğlum saçmalama, kız kardeşin daha doğmadı bile, ne söyleyeyim?
Ya ben onu demiyorum. Ali abimi diyorum. Dalga geçiyor benimle.
Geçerim tabii, sen bunu hak ettin.
Ay çocuklar neyse, uğraşamayacağım vallahi sizinle. Hadi siz dışarı gidin, arkadaşlarınızla oynayın.
Evet Efekan, Ali, ben de şimdi işe gideceğim zaten. Anneniz de bu sırada biraz evde dinlenir.
Tamam tamam çıkarız şimdi.
Of, ben de işe gideyim bari ya. Bugün dükkanı hiç açmadım. Biraz geç açacağım ama olsun. En azından yerleri falan süpürürüm. Of of, dükkan bayağı bir pislenmiş ya. Kaç gündür temizlemiyorum da. Bugün iyice her yeri temizleyip süpüreyim. Yakında zaten bebeğimiz olacak. Bu sefer bakkalla hiç ilgilenemeyeceğim yani. O yüzden şu sıralar hazır ilgilenebiliyorken bakkalımı iyice silip süpüreyim.
Of of, benim de evde canım sıkılıyor ya, ne yapsam acaba? Çocuklar dışarı çıktı, Arda bakkala gitti. Ben de evde televizyon izliyorum, canım sıkıldı. Dur dur, ben en iyisi Miray annemlerin evine gideyim. Bir sohbet muhabbet ederiz ya. İki lafın belini kırarız. Evde otur otur canım sıkıldı ya. Yeter artık, biraz gezeyim. Hamileyim diye Arda şunu yapma bunu yapma takıp durdu yani. Ama yeter yani. Benim de canım var, sıkıldım. Şuradan şimdi otobüse atlarım, doğru fakir babamların evine giderim. Herhalde buradan otobüs geçiyordu. Bazen görüyordum ya. Gelir az sonra herhalde. Ya bir tane ehliyet alsaydım böyle durumlarla uğraşmak zorunda kalmazdım. Arda'nın arabasıyla gezer dururdum. Ama ehliyet alamadık işte. Zamanında keşke alsaydım. Neyse.
Hı?
Amcacım merhaba, bir şey sorabilir miyim?
Buyur evladım, sorabilirsin.
Amcacım buradan belediye otobüsü geçiyor değil mi?
Geçiyor kızım geçiyor, gel otur şöyle. Şehrin her yerine gidiyor otobüs, merak etme. Hıh, işte köşeye de döndü otobüs. Geliyor bu tarafa doğru. Şanslısın kızım, bak normalde bu otobüsler çok bekletiyordu. Şu başkan fakir yok mu? Bir düzeltemedi seferleri. Kızım dikkat et de çarpmasın, bak bu şoför deli gibi kullanıyor.
Evet, var mı binen? Hadi hadi. Daha eve gidip yemek yiyeceğim. Akbil basmayı unutmayalım lütfen.
Tamam beyefendi.
Amca akbil bas amca.
Evladım yaşlılara ücretsizdi ya.
Amca kalktı o artık. Artık ücretli yani. Neyse bu seferlik benden olsun.
Tamam evladım sağ ol. Şuraya şöyle oturayım. Of belim ağrımış.
Ay inşallah geçiyordur ya, sormadım ama amca geçiyor dedi ama polis merkezinin oraya gitse bile yeterli yani.
Sayın yolcularımız, otobüsümüz ilerlerken lütfen yerlerinizden kalkmayın. The personal you have called.
Evladım Türkçe konuş, Türkçe. Gavur diliyle konuşma. Bak ne güzel Türkçemiz var bizim. Neden gavur diliyle konuşuyorsun?
Amca bak mezarlığın önünden geçiyoruz, atarım seni mezarlığa ona göre. Benimle kavga etme. Vallahi şarampole yuvarlarım he.
Tamam evladım tamam, sakin ol. Sanki bir şey dedik, Allah Allah.
Neyse sayın yolcularımız, polis merkezi sokağa gelmiş bulunmaktayız.
Ay şoför bey, ben burada inebilir miyim? Durun durun.
Buyurun hanımefendi, inebilirsiniz.
Ay sağ olun, teşekkür ederim. Oh be, geldim valla.
Sayın yolcularımız, otobüsümüz tekrardan hareket ediyor.
Ay yürümedim bile ama buraya gelene kadar yoruldum yani.
<laughs> Lan çık önümden! Ne işin var be önümde? Görmüyor musun kocaman arabayı? Çekilin önümden, çekilin!
Hı, yavaş be yavaş, tozu dumana kattın. Daha bakkalı yeni süpürdüm manyak herif. Şunun yaptığına bak ya. Nasıl da kaydırıyor, drift atıyor resmen. Git başka bir yerde hız yap kardeşim. Şehir içi burası, birine çarpacaksın. Hı? Şurada ne olmuş ya? Herkes o tarafa doğru koşuyor. Baksana sesler falan da geliyor.
Koşun koşun çabuk!
Kötü bir şey mi oldu acaba? Dur ben de gidip bir bakayım ya şuraya. Allah Allah, kötü bir şey mi oldu acaba? Ulan Allah korusun da bu adam bir de birisine çarptıysa. Bayağı bir hızlı sürüyordu çünkü drift atıyordu resmen. Neyse polisler az sonra yakalar onu zaten. Fazla uzağa kaçamaz bu manyak herif.
Olamaz, ne oldu burada böyle? Bu yerdeki kim? Çabuk çabuk ambulansı arayın. Hastaneye götürelim.
Allah Allah ya, kesin bir şey oldu kesin. İşte baksana toplanmış millet burada. Alo hemşerim, ne oldu burada? Hı? Elif olamaz. Elif aşkım.
Araba çarptı herhalde.
Ben gördüm, araba çarptı.
Hamile gibi duruyor baksanıza.
Elif dayan aşkım dayan. Hastaneye yetiştireceğim seni. Lütfen Elif bırakma kendini.
Yazık oldu ya, kadın hamileydi bir de. İnşallah kötü bir şey yoktur.
Elif'im dayan lütfen. Az kaldı. Hastaneye geldik sayılır. Elif beni duyuyor musun? Nefes almaya devam et. Bırakma kendini. Aşkım yorma kendini. Sadece nefes almaya devam et. Geldik hastaneye, merak etme. Doktor yetişin doktor. Araba çarptı karıma. Yalvarırım yardım edin doktor bey.
Hı? Ne oldu?
Araba çarpmış, kaza geçirmiş.
Çabuk çabuk içeri alalım içeri. Yatır hemen sedyenin üzerine.
Elif dayan aşkım lütfen.
Tamam, siz çıkabilirsiniz.
Allah'ım ne olursun Elif'e bir şey olmasın. Ne yaparım ben yoksa? Bir de hamile yani, kızımız da var karnında. Ne işi vardı dışarıda? Neden çıktı dışarıya?
Hemen kontrol edelim. Röntgen çekilsin, kemiklerinde sıkıntı var mı görelim. Biz elimizden geleni yaptık. Hadi gel çıkalım da kocasıyla konuşalım.
Hı, ameliyat bitti galiba. Acaba durumu nasıl? İyileşecek mi? Doktor bey, karım nasıl? Eşim nasıl? İyileşecek mi?
Merak etmeyin, şu anda narkozun etkisi altında ama korkacak bir şey yok.
İyileşecek yani değil mi?
Evet evet merak etmeyin, eşiniz sapasağlam iyileşir yani.
Peki kızım, kızımın durumu nasıl?
Kızım derken?
Eşim hamileydi doktor bey, görmediniz mi? Ne? Nasıl yani?
Beyefendi dalga mı geçiyorsunuz?
Ya neden dalga geçeyim, benim eşim hamileydi.
Allah Allah. Beyefendi yanlış anlamayın da siz yanlış biliyor olabilir misiniz acaba?
Ya saçmalama doktor, böyle bir şeyi nasıl yanlış bilebilirim ya, eşim hamileydi diyorum.
Beyefendi vallahi biz röntgen falan da çektik. Her şeye baktık yani, eşiniz hamile değil.
Nasıl oluyor bu, nasıl?
Neyse geçmiş olsun tekrardan. Herhalde siz yanlış biliyordunuz.
Eşimi görebilir miyim peki? Evet evet buyurun görebilirsiniz. Tamam sağ olun. Elif ben geldim aşkım. İyisin değil mi, uyanmışsın.
İyiyim Arda, iyiyim. Araba bir anda karşıma çıktı, ne yapacağımı şaşırdım. Hı? Karnım.
Aşkım doktorlar dedi ki sen hamile değilmişsin ya.
Saçmalama Arda.
Ya o kadar alışveriş yaptık. Boşuna yaptık herhalde. Neyse birisine veririz artık.
Arda saçmalama, git kamera kayıtlarını İncele, bir şey yap.
Tamam Elif tamam, sen sakin ol, yorma kendini. Ben gidip bakarım şimdi kamera kayıtlarına. Kaza nasıl olmuş anlarız, merak etme. Sen burada dinlen aşkım. Polis merkezinde kamera vardır. Gidip bir inceleyeyim. Bakalım Elif'e kim çarpmış? Bu işin içinde bir şey var biliyorum. Düşmanlarımız yapmıştır diyeceğim de düşmanımız da yok ki bizim. Neyse, polis merkezindeki kameralar tam orayı gösteriyordur. Şimdi giderim Kerem komiserle konuşurum. O bana yardımcı olur. Kerem komiser yardım et, gözünü seveyim. Arda dur dur, sakin ol, ne oluyor? Kerem komiser kazayı görmedin mi? Ne ne oluyor ya? Hemen dibinde kaza oldu, Elif'e çarptılar. Yok Arda, vallahi görmedim. Kamera kayıtlarını incelememiz lazım Kerem komiser. Elif'e kimin çarptığını öğrenmeliyiz. Ve işin içinde değişik olaylar da var. Bebeğimiz de yok ortada. Tamam tamam gel, açarım şimdi buradan. Arda ne zaman oldu bu olay? Kamera kayıtlarında bir şey gözükmüyor. Baksana etraf sakin gibi. Bir tane otobüs geldi şimdi, o kadar. Dur Kerem komiser dur, baksana. Elif o otobüsün içinde, görüyor musun? Ben buradan gördüm. Evet, Elif otobüsün içinde gözüküyor. Yoksa Elif'e otobüs mü çarptı? Bilmiyorum Kerem komiser, izleyelim işte, bir dur. Yok bir şey olmadı, otobüs de gitti. Ee, Elif'e hangi araba çarptı şimdi? Aha, oradan bir araba geliyor, görüyor musun arkada? Elif'in arkasında. Evet, çarpan arabayı gördük. Tamam Arda tamam, merak etme, biz bu arabayı yakalarız. Tüm her şey detaylıca gözüküyor zaten. Kerem komiser dur, her şeyi detaylıca görmedik. Biraz yakınlaştır, detaylı izleyelim. Tamam Arda, dediğin gibi olsun. Bakalım şöyle. Evet, yakından inceliyoruz. Evet, detaylı kameraya geçtik. Görüyor musun Arda? Elif'e doğru yakınlaştırayım şimdi kamerayı. İşte böyle. Elif şu anda orada. Biraz daha ileri saralım ve arabamız da geliyor. Tam arkada. Şimdi bu araba Elif'e çarpacak Arda. Tam orada durduracağım. İşte durdurdum. Hadi Kerem komiser devam ettir, durdurma, sonrasında ne oluyor? Ama iyice yakınlaştır, detaylı inceleyelim. Evet Arda, iyice yakınlaştırıp baktığımızda araba Elif'e çarptıktan sonra senin bebeğin işte orada, görüyor musun? Havada duruyor. Daha sonra galiba arabanın içine giriyor Arda. Şöyle biraz daha geniş açıdan izleyelim. Evet. Arabanın içine giriyor. Arda gözlerime inanamıyorum. Farklı bir kameraya geçeceğim şimdi. Tamam işte buradan daha detaylı gözüküyor. Araba Elif'e çarptıktan sonra havada bir çocuk var, görüyor musun? Sarı kafalı, aynı Efekan'a benziyor. Arda bu senin çocuğun değil mi? Elif yerdeyken araba Elif'e çarptıktan sonra çocuk resmen Elif'in karnından fırlıyor. Daha sonra arabanın içine giriyor. Şimdi gelişmiş kamera sistemiyle inceleyeceğim Arda. Yapay zeka destekli bu gelişmiş sistem sayesinde kameraya istediğim şekilde ayar verebiliyorum. Gördün mü? İçeride sarı kafalı çocuk gözüküyor. Şimdi arabanın içine doğru girelim şöyle. Evet gerçekten. Bu senin çocuğun Arda. Böyle bir şey nasıl oldu bilmiyorum ama çocuğunuz arabanın içinde. Kerem komiser böyle bir şey imkansız. Geri sar, bir daha izleyeceğim. Arda imkansız değil. Bak işte her şeyi detaylıca göstereceğim şimdi sana. Araba geliyor ve Elif'e çarpıyor.
Araba Elif'e çarptıktan sonra arabanın içine doğru yakınlaşıyoruz. Yapay zeka destekli bu kamera sayesinde her şeyi Full H D görebiliyoruz. İşte sizin bebeğiniz burada, arabanın içinde. Daha sonra olanları hemen izleyelim. Arabanın dışına çıkalım ve arka açıdan izliyoruz. Gördün mü? Araba uzaklaşıyor ve gidiyor. İnanmıyorum. O adamı bulmalıyız Kerem komiser. Çocuğumu çaldı resmen. Gördün mü yaptıklarını? Merak etme Arda, bulacağız. Sana söz veriyorum. Polis gel buraya. Komiserim ben de beni çağırmanızı bekliyordum. Ne yapacağını biliyorsun yani. Biliyorum komiserim. Elif Hanım'a çarpan arabayı bulacağım. Evet güzel. Yanına birkaç kişilik ekip de al, hep beraber aramaya çıkın. O arabayı bulun. Emredersiniz komiserim, merak etmeyin. Tamam Arda, merak etme, polisler bulacak. Gözün arkada kalmasın. Bu işle ilgili detaylı çalışma yapacağız yani. Güveniyorum sana Kerem komiser, lütfen bulun kızımı. Başka hiçbir şey istemiyorum.
Ah be, ne gündü ama. Çok yoruldum bugün ya. Vallahi neler atlattım neler. Allah'tan polislere yakalanmadım. Bir de yakalansaydım var ya. Neyse, bence iyi bir dinlenmeyi hak ettim. Evime gireyim artık. Hı? Bebek? Sen nereden çıktın? Sen kimin bebeğisin be? Ulan şunun tipine bak. Sarı kafa, ne tatlı bir şeysin sen. Senin annen baban nerede? Ulan nereden geldin şimdi sen? Allah Allah ya. Acaba nereden geldi bu? Belki de etrafta bir yerde evleri vardır. Buraya kadar emekleyerek gelmiştir. Kaçmıştır yani. Hadi gel gidelim minik kız. Seni anne ve babana götüreyim. Ne dersin? Gel bakalım buraya. Dur! Ne yapıyorsun? Manyak kız! Aa, manyak mıdır nedir ya? Bu ne böyle? Kimin çocuğu bu? Evime giriyor bir de. Polis yardım edin. Evime hırsız girdi.
Evime götür beni. Hadi. Benim evimi bul. Anne ve babama götür beni. Bu şehirde mi oturuyorlarmış? Burada bir sürü ev var. Acaba hangi evde oturuyorlar? Yoksa şuradaki yüksek binada mı oturuyorlar? Ha, orada oturmuyorlar mı? Tamam tamam. İşte iniyoruz. Ailemin evine geldik mi? Evet, demek ki burada oturuyorlar. Hadi bay bay. Ziyaretime gel, beni unutma. Bak ben seni çok özlerim. Kesin gel, tamam mı? Uçtu da gitti, uçtu da gitti, uçtu da gitti. <laughs> Zilini çalayım.
Elif kim geldi aşkım? Hı? Bu bizim kızımız.
Ne? Baba sen nereden biliyorsun?
Oha lan, o nasıl bir saç? Benim saçlarıma benziyor, şunun saçlarına baksanıza.
İyi de bu nasıl olur? Nereden geldi bu kız?
Bırakın şimdi sorgulamayı. Kızımız geri döndü. Ben günlerdir neler yaşıyorum biliyor musunuz siz?
Elif tamam aşkım tamam da kim getirdi bu kızı?
Bir şey diyeceğim, leylekler getirmiş olabilir mi?
Saçmalamayın. Kaçıran kişi geri getirmiş işte. Herhalde pişman oldu.
Elif aşkım bence leyleklerin getirmesi daha olası gözüküyor.
Neyse neyse. Kızımız geri döndü ya. Ben daha başka ne isterim ki? Şimdi düşünme zamanı. Acaba ismini ne koysak?
Evet arkadaşlar, bu garip kızın ismini sizce ne koyalım? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.